Merhaba arkadaşlar. 3B Eğitim Kurumlarından Tarih Öğretmeni Selçuk Bağcı. 9. sınıfta derslerinde geçen dersimizde İslamiyet tarihini bitirmiştik. En son Endülüs Emevi Devleti'nden bahsetmiştik. Şimdi ise Türklerin İslamiyet'i kabulüyle beraber İslamiyet'e katkıları, Türk İslam devletlerinin yapısı, siyasi yapısı, bunları göreceğiz. Hemen föyümüzü açalım. Siz de planlı ders föylerimizden takip edelim. Hemen föylerimiz açık kalsın. Türklerin İslamiyet'i kabulü. Arkadaşlar, Türkler İslamiyet'i kabul etmesindeki dönüm noktası Abbasilerle Çinler arasında yaşanan 751 tarihinde yaşanan Talas Savaşı'dır. Bakın burası dönüm noktasıdır. Bu savaş Abbasiler ile Çinler arasında yaşanmıştır. Abbasiler ile Çinliler arasında yaşanmıştır. Çinliler bu dönemde Orta Asya'ya egemen olmak için mücadele veriyorlar. Biliyorsunuz İpek yolunun egemenliğini ele geçirmek istiyorlardı. Bununla beraber Talas Savaşı'nda Abbasiler ise İslamiyet'i Orta Asya içlerine kadar ilerletmeyi hedeflemişlerdi. İki güç karşı karşıya gelmiş ve bu dönemde Türk boyu olan Karlukların Abbasileri desteklemesiyle beraber Abbasiler savaşı kazanmış. Böylece Türkler ile Araplar arasında iyi ilişkiler, ticaretle beraber Türkler arasında İslamiyet yayılmaya başlamıştır. Şimdi önemli olan şu, Müslümanlığı kabul eden ilk Türk boyundan bahsediyor bunu. Diğer ilerleyen zamanda boylar konusunda tekrar değineceğim buraya. Önemli olan durum Abbasiler Arap değil mi? Aynı şekilde Çinlilerle yaşanan savaşta Türkler neden Abbasiler yani Arapları desteklesin? Daha önceki dönemlerde dersimizde de görmüştük. Hz. Osman döneminde ve Emeviler devrinde Türkler ile İslam orduları karşı karşıya gelmiş ve Türklerin başarısıyla neticelenmiş. Hatta İslamiyet'in Orta Asya'da ilerlemesi gecikmişti. Aynı durumda burada da bunun tam tersini görüyoruz. Bakın Karluklar Türk boyu kimi destekliyor? Abbasileri destekliyor. Bu iyi niyet karşısında, bu yardım neticesinde Türklerle Araplar arasındaki ilişkiler gelişmiş, ticaret gelişmiş. Akabinde ise Türkler arasında İslamiyet hızlı bir şekilde boylar halinde yayılmaya başlamıştır. Bakın Karlukların ardından Yağma ve Çiğil boyları da bu dini, İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Zaten Karluk, Yağma ve Çiğil boyları Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletinin yani Karahanlıların da kökenini oluşturacak. Bunları işleyeceğiz.
İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Bakın eğer sevgili kardeşlerim ilk Türk devleti derse, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti derse İtil Bulgarları. Eğer İslamiyet'i kabul eden Orta Asya'da ilk Türk devleti derse bu Karahanlılar olacak arkadaşlar. Karahanlılar. Eğer İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu derse bu da Karluklar olacak. Bakın 3 tane bilgimiz var. Eğer boy derse Karluklar, eğer Orta Asya'da ilk Türk devleti İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti diye sorarsa Karahanlılar, İslam'ı genel anlamda ilk kabul eden Türk devleti diye sorarsa İtil Bulgarları olacaktır. Devam edelim. Burada not kısmında ise 751 Talas Savaşı'nın ardından Türkler kağıt, matbaa ve pusula ve barut yapmayı Çinlilerden öğrenmiştir. Semerkant'ta ilk kağıt fabrikasını kurmuşlar. Daha sonra bu icatlar Haçlı seferleriyle Avrupa'ya geçmiştir. Şimdi kağıt, matbaa, pusula ve barut medeniyet anlamında uygarlık bakımından Çinliler tarafından ortaya çıkarılmıştır. Genellikle kağıt, matbaa bunlar kültürel faaliyetlerde çok önemli. Neden? Çünkü bilimsel faaliyetlerin genişleyebilmesi için, gelişebilmesi için olmazsa olmaz iki unsurdur. Kağıtla beraber, matbaa ile beraber çok ücra noktalara dahi bilimsel faaliyetleri yayabilirsiniz. Pusula ise ilerleyen zamanda coğrafi keşiflerin temelini atacak. Aynı şekilde barut ise yine Orta Çağ Avrupa'sında feodalitenin yıkılmasına sebep oluşturmuştur. Yani Çinlilerden Araplar, bakın Talas Savaşı'yla Araplar, Araplardan Türkler, aynı şekilde Avrupa'da Haç seferleriyle ise Avrupa'da bizden temin etmiştir. Bakın nasıl etkileşimi olduğunu görmeniz lazım. Yani bir buluş, bir keşif, yani dünyayı etkileyen herhangi bir icat nasıl bir yerden diğer yana taşındığını, nasıl etkileşime geçtiğini burada görebiliyoruz. Devam edelim. Şimdi burada İslamiyet'ten önce Türkler arasında hakim olan din neydi? Neye inanıyordu Türkler? O başlık altında bunları göreceğiz. Eski Türk dini bir tanrı veya da gök tanrı dinidir. Yani Türkler İslamiyet'i kabul etmeden önce gök tanrı veya da gök tengri anlayışı hakimdi. Ancak Diğer mesela İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda olduğu gibi politeizm, yani birçok tanrı veya da birçok put anlayışı yoktur Türklerde. Evreni yoktan var eden, gökte oturduğu varsayılan gök tanrı inanışı hakimdir. Yani yine de tek tanrı inanışı hakimdir. Bu Türklerin İslamiyet'i kabul etmesini kolaylaştıran unsurlardan bir tanesidir. Bunu bilmemiz lazım. Yani gök tanrı inanışı İslamiyet'te olduğu gibi tek tanrı inanışına sahiptir. Tanrı birdir, eşi ve ortağı yoktur. Bakın aynı şekilde bu durumun İslam tarihinde veya İslam dininde ise şirkten geliyor değil mi? Aynı şekilde İslam inancı da Allah birdir, tevhid inancı değil mi? Eşi ve benzeri yoktur, ortağı yoktur ki hani şirk koşmak yani böyle bir ciddi büyük günahlardan sayılır. Allah'a karşı her şey ne istiyorsak Allah'tan istememiz gerekiyor. Yani ona herhangi bir vesile tutamayız. Yani bu demek şirk demektir ve büyük günahlar içerisindedir. O yüzden aynı şekilde İslamiyet'ten öncesinde Türklerde de gök tanrı inanışı ve aynı şekilde Tanrı birdir ve eşi ve ortağı benzeri yoktur anlayışı hakimdir. Dikkat ederseniz yeryüzü, gökyüzü yani kainatın yaratıcısı olan Tanrı görülmez ve şekillendirilmezdi. Yani put ve putlaştırma hali yoktur. Eski Türk dininde mabet ve din adamlarına rastlanmaz. Şimdi burası şu yönden önemli arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi kesinlikle Tanrı'yı herhangi bir nesneye veya da şekle büründürme anlayışı yok. Bu durum Yunanlarda veya da Helen uygarlığında farklıdır. Tanrılarını genellikle insan suretinde benzetmişlerdir, hayal etmişlerdir. O yüzden büyük heykellerinde Zeus vesaire böyle heykellerini insan şeklinde yapmışlardır. Ancak Türklerde kesinlikle bakın Tanrı görülmez, herhangi bir şekle sokulmaz, şekillendirilemez veya da benzetimi olmaz arkadaşlar. Bu farkı. Bir diğer unsur ise put veya putlaştırma hali yoktur. İslam öncesi Arap Yarımadası'na baktığımız zaman politeizm inancı görülmekteydi. Yani her kabilenin kendi putları vardı, kutsal sayılıyordu. Hatta bu putların ticaretini bile yapıyorlardı arkadaşlar. Put ticareti hem de ciddi gelirleri olan bir ticaret kaynağıydı. O yüzden bunu Türklerle, Araplarla ve Yunanlarla karşılaştırmış olduk. Türklerde kesinlikle putlaştırma işi yok. Bir diğer unsur ise eski Türk dininde mabet yani ibadet edilecek yer ve din adamlarına çok fazla rastlanmıyor. Yani Göktanrı inanışında Bir de şunu da söyleyelim. Türklerde hiçbir zaman ruhban okulu, yani din adamları hiçbir zaman toplum içerisinde üstün bir sınıfa dahil edilmemiştir. Yani toplum içerisinde din adamları, yani yönetenler içerisinde ayrıcalıklı bir kesim oluşturmamıştır. Bu ifadeyi de verelim. Dağda kalan Türk, Tanrısına yalvarıp yakarırken de sevinç ve şükranını ifade ederken de gayet sade bir ibadette bulunur. Bir diğer durum, eski Türklerde atalarının ruhlarının azapta kalmaması için yılın belirli günlerinde tanrılar adına kurbanlar kesilirdi. Bakın yine ortak unsurlardan bir tanesini görüyoruz. Kurban kesme, değil mi? Herhangi bir konuda sıkıştığımız zaman, nasıl ki biz ibadetlerimizde Allah'a dua ediyorsak İslam dininde, değil mi? Atalarımız da İslamiyet'i benimsemeden önce bakın gök tanrıya sade bir ibadette yalvarış ve yakarış, münacatta bulunuyor. Aynı şekilde onları ve atalarının azapta kalmaması için bakın tanrıları adına kurbanların kesildiğini görmekteyiz. Bu durum İslamiyet'te de var mıdır? Vardır. Değil mi? Kurban kesmek bizim dinimizce de değil mi? Bayramlarda, kurban bayramı var hatta, değil mi? Ne yapılıyor? Kurban kesiliyor, bir ibadet şeklidir. Aynı şekilde İslamiyet öncesinde atalarımız da böyle bir ibadet ritüeli sahip olduklarını görüyoruz. Devam edelim. Türkler İslam dinini neden seçti? Şimdi arkadaşlar buraya şöyle değinmek istiyorum. Bakın şu sayfada belli ortak unsurlardan bahsetmiştik. Bunların biraz daha genişletilmiş hali aslında Türklerin İslamiyet'i benimsemesini kolaylaştıran unsurları maddeler halinde yazmış olacağız. Türkler İslamiyet'i benimsemeden önce gök tanrı inanışına sahiplerdi. Ama sadece gök tanrı mı vardı bütün Türk devletlerinde veya da boylarında? Şimdi Türkler tarih boyunca birçok dini benimsemişlerdir. Mesela Hazarlar Museviliği benimsemiştir. Veya da Avrupa'ya göç eden Türkler zaman içerisinde Hristiyanlığı benimsemiş. Uygurlar Maniizm inancını, Budizm inancını benimsemişlerdir. Veya da Göktanrı inanışı hakimdir. Veya da Talas Savaşı'ndan sonra İslam inancını göreceğiz. Türkler tarih boyunca birçok dine girip birçok dini arkadaşlar benimsediklerini görmekteyiz. Bu durum Türklerin o dönemin şartlarına yani daha kolay uyum sağlamasından kaynaklanmaktadır. Türkler bakın İslam dininin gök tanrı dini ile ortak olan yönlerinden dolayı İslamiyet'i daha kolay benimsemişlerdir. Nedir bu ortak yönleri? İkisinde de tek tanrı, yani tevhid inancının olması, tek tanrı inancının olması. Allah'tan başka ilah yoktur, doğru mu? Onun eşi ve benzeri yoktur İslam dininde. Aynı şekilde İslamiyet'ten öncesinde de gök tanrının eşi ve benzeri yoktur anlayışı, tek olması yine o önemli bir ortak özellik. İkisinde de ahiret inancının olması. Peki ahiret inancının olmasını nasıl anlayabiliriz? İslam tarihi, İslam dininde ahiret anlayışı vardır değil mi? Cennet cehennem olgusu var. Yani kim zerre kadar günah işlemişse onun cezasını, kim zerre kadar sevap, iyilik işlemişse onun da mükafatını görecektir. Bakın İslam inancında ahiret inancı, yani öldükten sonraki bir yaşamın varlığına inanıyoruz. Aynı şekilde atalarımız da İslamiyet'ten öncesinde ahiret inancının varlığını bize gösteren bazı kanıtlar var. Onları göreceğiz. Bir, Türklerde İslamiyet öncesi Türklerde ahiret inancının kanıtları. Kurgan adı verilen oda biçiminde mezarlar. Oda biçiminde mezarlara değerli eşyalarıyla gömülmesi. Değerli eşyalarıyla gömülmesi. Burada arkadaşlar şu önemli. İki tane unsur var. Kurgan adı verilen oda biçiminde. Bakın kurganın o zaman mezar olduğunu öğrenmiş olduk değil mi? Ama mezar nasıl yapılıyor? Oda biçiminde. Yani öldükten sonra da yaşayabileceği bir bakın boşluk, bir yaşam alanı. Bu oda biçiminde olması çok önemli ahiret inancı için. Yani orada günlük hayatını öldükten sonra da orada devam ettirebileceği anlayış. Bir diğer durumda mezarlara değerli eşyalarıyla hatta atlarıyla beraber gömülmesi arkadaşlar. Şöyle bir inanış var. İslamiyet öncesinde Türkler öldükten sonra cennete, yani uçmağa atıyla beraber gireceğini veya da işte biraz sonra söyleyeceğim balbal adı verilen mezar taşlarından bahsedeceğim. Hani atıyla beraber gireceğini varsaydıkları için ne yapmışlar? Atıyla beraber gömmüşler. Veya da değerli kılıç veya da işte o eşyalarıyla beraber gömülmüşler. Neden? Öldükten sonra ahirette de, yani diğer tarafta da ne yapacak? Bu faaliyetlere devam edeceği anlayışı. O yüzden ahiret inancına kanıttır. Bir diğer durum, balbal adı verilen Balbal adı verilen mezar taşları. Hocam bu mezar taşlarının ahiret inancıyla ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Türklerde İslam öncesinde öldürdüğü düşman sayısı kadar mezarın başlarına küçük taşlar, heykelcikler dikilirmiş. Ne kadar düşman öldürdüyse o kadar heykelcik veya da taş parçası. Bu neyin kanıtıdır? Bir kahramanlık kanıtıdır. Yani bu cengaver bir yapıyı gösterir. Ha vay be, ne kadar kahraman birisiymiş değil mi? Ne kadar çok düşman sayısı öldürmüş. Bir kahramanlık göstergesidir. İkincisi ise şöyle bir anlayış var. Türklerde İslam öncesinde öldükten sonra bu düşmanlarının ruhlarının kendilerine öbür tarafta hizmet edeceği anlayışı haliyle yine ahiret inancının varlığına kanıttır. Bir diğer durum ise uçma ve tamu anlayışı. Yani bu ne demek? Uçma Türklerde cennet demektir. Cennet. Tamu ise cehennem demektir. Yani iyiler cennete, kötüler cehenneme gideceği anlayışı. Yani ödül ve cezanın varlığı da aynı zamanda ahiret inancının kanıtıdır arkadaşlar. Bunları lütfen defterlerinize not alın. Video derslerini takip edelim ve sorularda beraber çözeceğiz. Devam edelim. Şimdi bu dönemde yaşanan Talas Savaşı, Karahanlar, Gazneliler, Dandanakan Savaşı'nın yapılması gibi burada önemli bir kronoloji bize olayları sıralamış ve Türklerin tarih boyunca yaşadıkları alanı gösteriyor. Biliyorsunuz Türkler İslamiyet öncesinde ana yurdumuz yani Orta Asya. Bu alan Karahanlıların kurulduğu alan tam şurası Orta Asya'yı ifade ediyor arkadaşlar. Türkler tarih boyunca burada birçok siyasi faaliyet gerçekleştirmiştir. Şimdi İslamiyet'i benimsemesiyle beraber yaşadığı olaylarda, siyasi olaylarda buradan göreceğiz. Bakın Anadolu'yla ikisinin karşılaştırmasını, yani Orta Asya ile Anadolu'nun coğrafi ilişkisini görmeniz lazım. Bakın burada Hazar Denizi var ortada. Hindistan, Çin, Sibirya ve Avrupa'nın arkadaşlar ve Afrika'nın kuzeyi gördüğünüz üzere bu alanları iyice anlamanız lazım. Devam edelim.
Buradan devam ediyor. Aynı zamanda ahiret inancının varlığına kanıtlar, ölümden sonra hayata inanılması. Bunu söylemiştik ahiret inancında. Bakın Türklerde ve İslam inancında ikisinde de temizliğe ve ahlak anlayışının önemli olması. Bakın ikisinde de. Türkler de temizliğe ve disipline önem vermişlerdir ve ahlaklı bir toplum yapısını düşünmüşlerdir ki bunu töre denilen sözlü hukuk kurallarıyla beraber temin etmişlerdir. Aynı şekilde İslamiyet de ahlak yapısına ve temizliğe çok önem vermiştir. Bakın bunlarla ilgili birçok hadis-i şerif söyleyebilirsiniz. Temizlik imanın yarısıdır değil mi? Bunu hep bildiğiniz için bunu söylüyorum. Veya da işte ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Ahlak yine Peygamber Efendimizin bakın ahlak üzerine sözü. Aynı şekilde bakın Türklerde ve İslam inancında da ikisine de önem vermesi ortak özellikle. Şu an Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin sebeplerini ve ortak yönlerini görüyoruz arkadaşlar. İkisinde de hoşgörüye önem verilmesi, gaza anlayışının cihat anlayışıyla örtüşmesi. Şimdi Türklerde şöyle bir anlayış vardır. Türk cihan hakimiyeti. Türk cihan hakimiyeti. Türkler, mesela Türk hükümdarları sadece Türklerin hükümdarı değildir onların gözünde. Bütün dünyanın hükümdarıdır. Hatta işte Orhun kitabelerinde bu durumu ifade eder değil mi? Bütün boylara, dünyadaki bütün yaşayanların efendisi olarak, hükümdarı olarak belirtir. O yüzden Türk dünyası hani güneş, şöyle bir ifade vardır. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar Türk'ün yurdudur. Değil mi? Gök kubbe çadırımız, güneş bayrağımız olsun. Bakın bütün cihanı Türk toprakları olarak sayar ve Türk hükümdarı aynı zamanda bütün milletlerin hükümdarı olarak varsayılır. Bu bakımdan Türkler dünyaya hakim olmak için, Türk cihan hakimiyeti için gaza anlayışını aynı şekilde İslam tarihinde İslamiyet'i benimsedikten sonra cihatla beraber örtüşmesidir. Cihat Allah yolunda yapılan savaş demektir. O yüzden Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra da ne yapacaklar? İslamiyet'i yaymak için İslamiyet'in bayraktarlığını yapmış, hem İslamiyet'e, İslam'a gelen saldırıları engellediği gibi İslamiyet'i en ücra köşelere kadar da yaymıştır. Bu bakımdan Türklerin İslamiyet'e hizmetleri kısmı da çok önemli arkadaşlar. Bir diğer durum, ikisi de ruhban sınıfının olmaması. Yani ikisinde de din adamları ayrıcalıklı bir yapıya sahip değildir arkadaşlar. Ayrıcalıklı bir yapıya sahip değildir.
Din adamlarının toplum içerisinde üstün bir statüsü yoktur. Ama Hindistan'da öyle değil mesela. Brahmanlar daha en üstte mesela kast sisteminde toplumun en etkili mercilerinde veya statüsünde yer alırlar. Ama İslamiyet'te veya da Türklerde böyle bir anlayış yoktur arkadaşlar. Bakın Türklerde ilk defa İslam dinini benimseyen hükümdar İtil Bulgar Devleti hükümdarı İlteber Almış Han'dır. Burada arkadaşlar Bulgarları işleyeceğiz. Yani dünya genelinde bakın Bulgarlar ikiye ayrılır. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları olmak üzere. İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul etmiştir. Tuna Bulgarları ise Hristiyanlığı kabul etmiştir Boris Han döneminde. O yüzden Almış Han bakın İslamiyet'i kabul ederken Tuna Bulgarları hükümdarı Boris Han da Hristiyanlığı kabul etmiştir. Türklerin yani birçok dini benimsemiş ifadesini buna atıfla söylemiştir. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. O zaman dediğimiz üzere İslamiyet'i genel anlamda kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarları olacaktır. Bunu kesinlikle bilgi olarak öğrenmemiz lazım. Şimdi burada Türklerin İslamiyet'e olan hizmetleri kısmını göreceğiz. Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra da birçok kez veya da tarih boyunca İslamiyet'e hizmet etmişlerdir. Nedir bu hizmetleri? Bakalım. Türkler Abbasiler döneminde bu dini benimsemeleri sonucunda İslam ordu ve yönetiminde yer almaya başlamışlardır. Ne zaman yer almaya başlıyorlar? Abbasiler döneminde. Biliyorsunuz Abbasilerden önce Emeviler dönemi vardı ve Emeviler döneminde kesinlikle Türkleri ordu komutanlığı gibi devlet işlerine yer vermemişlerdi. Mevalit politikası vardı. Ama Abbasiler hoşgörü ve ümmetçi bir anlayışa sahip oldukları için Türkleri ordularında ordu komutanı olarak, Emir-ül Ümera olarak ne yapmışlardı? Önemli görevlere getirmişlerdi. Bir diğer durum, İslam inancını geniş coğrafyalara yaymışlardır. İslamiyet'in genişlemesinde ve yayılmasında etkin bir millettir. Bunun da Türklerin İslamiyet'e katkıları bu bakımdan çok önemli. İslam inancını halifeleri dış baskılara karşı korumuşlardır. Mesela Büyük Selçuklu Devleti zamanında Tuğrul Bey Abbas halifesini Şii Büveyhioğullarının baskısından kurtarmıştır. Veya da Gazneli Mahmut Hindistan'a seferler düzenleyerek buranın İslamiyet'i, buralarda İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır. Bu gibi veya da Türkler Anadolu'da Haç seferlerine karşı koymuşlardır ki bu bakımdan bakın Kudüs gibi önemli mukaddes bölgelerin elimizden çıkmasını engellemişlerdir gibi birçok hizmetleri olacak.
İslam sanatının oluşumunda önemli etkiler olan Türkler bu dine ait cami, medrese gibi önemli mimari eserler ortaya koymuşlar. Kültürel anlamda da gelişime hizmet etmişlerdir ki Mimar Sinan'ın yaptığı camiler değil mi? Yani o cami anlayışı İslamiyet'i daha da kültürel anlamda zenginleştirmiştir diyebiliriz. Evet, bir sorumuz var. Türklerin İslam inancını benimsemesinin aşağıdaki nedenlerinden hangisi Türklerin hakimiyet anlayışı ile örtüşmektedir? Bundan öncesinden şöyle demiştik. Türklerde tüccar hakimiyeti varken İslam inancında gaza ve cihat anlayışı söz konusudur. İkisinde de yayılmacı bir politika güdülmektedir arkadaşlar. Evet. Bir dahaki dersimizde Mısır'da kurulan Tevafü'l Mülk devletlerine, Tolunoğullarına, IŞİD'lere, Memlüklere değineceğiz. Çocuklar Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Video dersleri dinlemeyi unutmayın. Föylerinize bu yazdığımız notlarımızı güzelce alalım ve sorularımızı çözelim. Allah'a emanet.